Sevdiğinize bir gül sakız dondurmadan, Karadeniz'in saf sütünden kaymaklı, çikolatalı, böğürtlenli, meyveli çeşitleriyle. Ağzınızın yeni tadı, dondurmanın yeni adı sakız. Karadeniz bölgesi, Amasya, Çorum, Tokat'ta başbayilik ve bayilikler verilecektir.
Aklımda şöyle bir araba var.
Baba ciddi misin? İnanamam.
Ya da bunun gibi.
Aslan baba, bize de dört çarpı dört yakışır. Wow, ne araba.
Buna ne dersin şekerim?
Zaten bana sözüm var.
Aklınızdaki arabaya kendi belirleyeceğiniz ödeme programıyla sahip olabilirsiniz. Karar verin. İktisat Leasing'e gelin.
Maç geliyor. Fenerbahçe Galatasaray karşı karşıya. Futbol severler, takım şapkanız Hürriyet'ten. Şapkanızı takın, tribünlere renk katın. Hürriyet alırken takım şapkanızı unutmayın. Yarın Galatasaray şapkası.
En iyi yumuşaklığın bu olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yumoş şimdi çamaşırlarınızı daha çok yumuşatıyor. Bu yumuşaklığın farkını göreceksiniz. Dilediğiniz kadar yumuşaklık için süper konsantre Yumoş'u dilediğiniz kadar sulandırın. Yumoş, en iyi yumuşatıcı.
Bu golü kaçırmayın. Gol! Fotomaç'ın yeni süper şans oyunu.
Bu oyunda binlerce şampiyon var.
Pazartesileri kartınızı alın, her gün Fotomaç'taki tablolara bakın, amblemli numaraları tamamlayın, kazanın.
Bu oyunda ne goller atılacak?
dört Renault Broadway, yirmi video kamera, iki yüz portatif televizyon, dört bin cep radyosu, hepsi gol kartlarında.
Golcüler, sizin şampiyonluk garanti.
İlk kartınız bu pazartesi Fotomaç'la.
Yetkin Kırmızı Mercimek. Türkiye'nin ilk ve tek T S E belgeli mercimeği. Paketi açın, lezzeti tadın. Yetkin şimdi marketlerde. Yetkin Kırmızı Mercimek Gaziantep'te.
Kurasız kuponsuz herkese beş beşlik deterjan Bingo Ultramatik. İki parti halinde beşer kiloluk çamaşırınızı bedava yıkayın. Bingo Ultramatikler bu cuma yeni Günaydın'la birlikte herkese bedava.
Düşünmek lazım. Ben hayat sigortasına gelecek için yatırım diye bakarım. Ayrıca enflasyona yenilmemeli. Mesela döviz endeksli olmalı. Primi, teminatı.
Evet anlıyorum, hayat sigortası. Tamam ama bir şartla. Zamanla sabun gibi eriyip gitmemeli. Mesela dövize endeksli olmalı. Ancak o zaman hayat sigortası benim için.
Ne istediğini bilmek önemlidir. Dövize endeksli hayat sigortası. Hayat Sigorta A Ş. Dövize endeksli gerçek güvence.